Kabe'nin yolları bölük bölüktür. Kabe'nin yolları bölük bölüktür. Benim şu ciğerim delik deliktir. Benim şu ciğerim delik deliktir. Dünya dedikleri bir gölgeliktir. Dünya dedikleri bir gölgeliktir. Kabe'm Beytullah'ı anıyorum ben. İlahi bir aşkla yanıyorum ben. Kabe'm Beytullah'ı anıyorum ben. İlahi bir aşkla yanıyorum ben. Altın oluklarla donatılmıştı. Altın oluklarla donatılmıştı. Gümüş kemerlerle kuşatılmıştı. Gümüş kemerlerle kuşatılmıştı. Beyaz mermerlerle döşetilmişti. Beyaz mermerlerle döşetilmişti. Kabe'm Beytullah'ı anıyorum ben. İlahi bir aşkla yanıyorum ben. Kabe'm Beytullah'ı anıyorum ben. İlahi bir aşkla yanıyorum ben. Tarihi eserler bozulmaktadır. Tarihi eserler bozulmaktadır. Çok yerler yıkılıp kazılmaktadır. Çok yerler yıkılıp kazılmaktadır. Bu kara lekeler yazılmaktadır. Bu kara lekeler yazılmaktadır. Kabe'm Beytullah'ı anıyorum ben. İlahi bir aşkla yanıyorum ben. Kabe'm Beytullah'ı anıyorum ben. İlahi bir aşkla yanıyorum ben. Bunu yapan Selefiye takımı, bunu yapan Selefiye takımı, durdurulsun kutsal yerin yıkımı, durdurulsun kutsal yerin yıkımı. Yoksa asla helal etmem hakkımı, yoksa asla helal Etmem hakkımı. Kabe'm Beytullah'ı anıyorum ben, ilahi bir aşkla yanıyorum ben. Kabe'm Beytullah'ı anıyorum ben, ilahi bir aşkla yanıyorum ben. Kabe'm Beytullah'ı anıyorum ben, ilahi bir aşkla yanıyorum ben.